Şimdi
Ne var orada? Bir sıkıntı var.
mesela diyelim Hristiyan misyonerler dünyada niye etkili oluyor? Bazen soruyorlar, buna benzer sorular geliyor. Mesela Güney Kore niye işte Hristiyan oldu da e, Müslümanlar mesela diyelim Güney Kore'de o kadar etkili olamadılar. Ve buna verilecek çok cevaplar var ama buna sayılabilecek birkaç tane madde var. Bir tanesi mesela maddelerden benim sayacağım, misyonerler çok daha iyi eğitimli, çok daha iyi eğitim alıyorlar. O eğitimle ilgili şeyi bırakalım. Bir başka biri,
Bir kere git, gittikleri ülkenin lisanını konuşuyorlar bir kere.
e tabii o eğitimin de bir parçası. Yani
Yes, ne kadar önemli bir şey o. Ne kadar önemli bir şey. Gittikleri ülkenin lisanını iyi biliyorlar. Gittikleri ülkenin insanını iyi tanıyorlar. Önce etüt yapıyorlar. Gittikleri ülkede insanlarla birebir ilişki kurabilme becerisini, sorunlarını bilerek birebir ilişki kurabilme becerisi.
çok madde var da bu maddelerde ben şimdi konudan kopmamak için diyorum. Bir tanesi bana göre e, sanatı çok iyi kullanıyorlar.
Tamam, okey, özür dilerim, özür dilerim. Sanatı çok iyi kullanıyorlar.
Ne yapıyorlar? Mesela bir yerde Bosna'da gördüm. Savaş yeni bitmiş bir e, Hristiyan misyoner grup gelmiş. Bosna'nın caddesinin ortasında bir tiyatro oyunu sergiliyor. Hmm. Tiyatro oyunuyla İsa'yı onlara anlatmaya çalışıyor. Diğer taraftan şimdi Cambridge'den yeni geldim. Ee, yeni geldim dedim. Haziran ayında geldim. Orada misafir akademisyendim. Cambridge Üniversitesi'nde bir kilise vardı. Sürekli de gittiğim yerlerde böyle kilisede nasıl şeyler gidiyor, dini kurumlarında her zaman incelemeye çalışıyorum. Bir tanesinde günümüzde bildiğimiz pop müziğe çok yakın, yani gençlerin en seveceği tarzda müzik yapılan bir kilise vardı. Geri kalan kiliselerde böyle daha klasik o hala orta çağdaki o müzik tarzlarıyla çocuklar öyle çok e, özel böyle kıyafetler giymiş çıkıp da böyle çok sesli müzikle korolar söylüyorlar. Onların da biraz izleyicileri oluyor az buçuk. Fakat bu klasik mesela pop müziğiyle olan yerde bir bakıyorsunuz kilise taşıyor ve günde iki üç defa yapıyorlar, programda taşıyor Batı müziğiyle. Niye? Oradaki o insanların genel müziğiyle nasıl hitap edilebileceğini yakalamış. Diğeri de orada bir sanat kullanıyor ama mesela bu da burada başka türlüsünü kullanıp daha çok dolduruyor. Yani sanatsal enstrümanların dini anlatmada, kültüre insanları çekmede ne kadar etkili olduğu anlaşılmış vaziyette. Bana göre Müslümanlar ne yapıp yapıp yani müziği, resmi, heykeli, e, baleyi, operayı, geri kalan hepsinin bir İslam'ın mesajları vermek için kullanılan versiyon olması lazım. Mesela bir operayla biz İslam'ı anlatabilmemiz lazım. Yani bir baleyle İslam'ı anlatan bir oyunlar yapmamız lazım. Hele hele film, sinema şey, yani şu andaki insanların zihnini şekillendirmede sinema ve televizyonların etkisi yani muazzam derecede büyük bir İslam kültürünün de diğer kült, eğer ki bizim İslam'ın dünyada özenilen, beğenilen bir din olmasını istiyorsak, böyle bir endişemiz varsa, ki ben şahsen bu endişeyi içimde hissediyorum ve birçok insanın da hissettiğini görüyorum.
Ama bizim bu, bu alan
Hı hı. Ne yapıp edip mutlaka sanatla aramızdaki uçurumu kapatmamız lazım. Yani Müslümanlar sanatla barışmadığı sürece Bunun önemli bir kısmını sağlayamayız. Bu sorunların önemli bir kısmını çözemeyiz. Yani sanatı çözersek her şeyi çözeriz gibi çok büyük laflar edilemez.
Hayır. Elbette ki.
Eğitim var, başka bir sürü şey var. Yani sanat e, tek başına çözüm ama sanat çok çok önemli bir kısmı işin.
Tabii.
Etkin bir araç.
Ama yani bir, bir
Etkin bir araç.
Hem insan zihnini, çünkü Allah'ın insanlara verdiği güzel Kur'an ayetinde diyor ki e, diliniz yalana alışmış olduğu için şu haram bu helaldir demeyin. Hmm. Ya Kur'an Allah'ın helal ettiği bir şeyin haramlaştırmasını e, şiddetle eleştiriyor.
Zinhar izin vermez tabii ki.
Bazıları da ya ben de onu işte canım müzik dinlemesem ne olur? İşte e, yani bir zarar mı görüyorum ne olur? Bu, yani böyle bazı fazladan haramlaştırmaları takva gibi insanlara sunuyorlar.
Okey, görme.
Ya işte bizim şey efendi hayatında radyoyu açmadı. Ya iyi yaptı yani ne yaptı yani çok <laughs> yani yani sanki bu büyük bir takva gösterisi.
çok bir şey mi?
Yani müzikten uzak yaşamış.
Alakası olur böyle şey ya.
Millet de diyecek ki Allah Allah bizim şey efendi ne kadar büyük bir takva sahibi insanmış yani. Diyecekler gidip eline eteğini, dünyadan hiçbir şeyden haberi ol.
Dünyadan haber olmadan gitti.
Burada Hacı